kötü bir şey. Yok yok. Dedim dedim işte Onur şey. Dedim <laughs> Onur İren'i seviyor. Gel İren'le evlendireyim. Dedim, ya ben günü. ne yapacağım bilmiyorum artık intihar edeceğim ya. Çok ben aşk şimdi İren'in İren fotoğraflarını babana atacağım. Oğlum salak salak konuşma. Sana öyle şeyler hevesin var ya hevesin. ona da işlem öncesi ben, inşası ver ben de. Basarım ben. senin bütün profiline. Beğenirse şey yapacağız, sana isteyeceğiz. Anlaştık biz ondan. Özdemir yapacağız. kol hevesi basarım sana. Oğlum neredin lan? Hevesi basarım hevesi sana. Sakın öyle yapma. Allah kahretsin. Vallahi iki saat sohbet ettik. Yemin et. <gülüyor> <gülüyor> Allah belanı vermesin. Hiç haberim yok. Şimdi öğreniyorum. Yemin ederim şimdi öğreniyorum ya. O zaman, o zaman Allah aşkına bir gelinlik at şuna ne olursun. Bir gelinlik ya, at şuna yalvarıyorum ya. sana. Olur, yalvarıyorum. Dur, dur dün dün açmadık yemeği çıkarmadık gönder bana atsın lan sen ikiler. Gel, ne gel, konuştun gel. lan babamla? Ne konuştun lan? Yok lan iyi konuştum valla. Ne konuştun doğru söyle lan. Oo araba geçti. Eyvallah Arda. Şişt, ne konuştun söyle bakayım. Dedim sana malik aleyküm selam dedi. Ne yapayım dayıcım dedim. İyiyim ee? iyi geldim sen ne yapayım dedim. Dedim sana ayakkabından su içilir dayım benim. Esnafullah dedi. Ne alaka lan ne alaka?

Ee? Anam da işte evi temizlemiş. Sen ne oturduğun odayı temizlemiş. Özlemi koy. Bokunu çıkarma. Ananı tamam. falan. Anam dedim anam. Tamam abartma kardeşim bak. Yine eski gibi olurum seninle sonra. Hiç yan yapamayız bir daha. Ee? Abi olur gene bir şey olmaz. Soğukta abileri gezemez. kurabiye yapıyorum. Tüysüz. Sokakta, sokakta gene yazamazsın. Ulan senin hale hani bak. Vallahi ibretlik yapacağım. Şimdi ban yedirteceğim bana. Gerizekalı seni. Yemişsin ee, zaten devam az önce. Et. Evet. <laughs> i̇şte evet. sen şimdi baban dedi kendi seçimini o kendisi yapar. Sen İren'i mi istiyorsun? Mükremin'i mi? Söyle bize. Bak sana hevesi, İren'i Mükremin'i ayarlamayan Onur Enar'dı. Hevese numaranı vereceğim lan senin. Heves ki onu. sana ifşa attıracağım. Evet ki. Heves kim biliyor musun? Heves. Oo Allah'ını seversen. Yönü çıktı Onur. <laughs> Ağlama. Sus. Nöbet kuşu mu? Juventus mu? Daha ne? Benim abim olur, Juventus. Bir dakika Juventus gerçekten mi? Ben Belki Onur kardeşin olarak bir dakika abi. Benim bir abim dakika abim. abim. Abi. Bir dakika, kes lan konuşmadan fazla. Abim ben ki abim. ben ki şunu abim hazırlamışım. Abim. Ha, bana da unicorn attı bak bir dakika abi. Nerede? Abi, abim. abi. Ben, bu şu anda bunu hazırlamışım burada yayına girmeden önce. Bak bak bak. <laughs> ben de abi, abi. <laughs>

Açılmamış bir taze gelin ya. Tam bir taze bak, gelin. Aşkım ya. Bak bak kesmişim hep. Bak nasıl kesmişim hep. <laughs> o kadarı karılarda da var. Bir şey olmaz. <laughs> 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 Gelinlik zaten la. Özdemir Özdemirko sen karı olsan çok fena güzel olurdun ama. Gerçekten. Gün, günlük beş tane koca değiştirmezsem adam. Devam, devam sana bir tur daha sokayım gel. Juventus. Demirkol. Bak şimdi. İren dediğin kişinin senden Bak. büyük İren'i var. Duyuyor musun beni? Ordur bana diyor bana diyor onun şaka yapmış şey yok benimki diyor. İren'in senden büyük İren'i var diyorum sana. Oğlum dur hadi olur ben ne yaptım? Şimdi o adam bana bir tane şey gönderdi. Kolye gönderdi. <laughs> Tamam yok. dur lan? Tamam söyle konuş lan. Ee? Bana bana bir tane kız yazdı tamam dedi sana çiçek göndereceğim tamam mı? Tamam ne, ne zaman yazdı lan? Ben dedim bari eski manitanın evine göndereyim bari kılla barışırız. Eee? ben <laughs> gönderdim bu gitmiş çelenk göndermiş. Eski manitanın evine mi? Tarık Dajo bu adam takip ettim seni. He? Eski manitanın evine mi? He evet, çelenk göndermiş. Eee? Tam barışacaktık <laughs> gene bokuna döndü. E ee, baş, Şimdi başka bir kar soğan çiçek gönderir sen yeni gönderiyor gönderiyorsun? Adam Faruk Taş ne yapayım? Eee? e şimdi ne oldu? Gitti kar sana bir tane alacaksın işte. de oğlum ben ka kadın satıcısı mıyım? Bir şey olmaz var var senden çok bir tane lan Ali Bey Ali Bey. Kendini kendini. Ya ulan kendini kendini şarkısına açın ne alaka ya? Ya benim sevincim bu, bana büyük hediye geldiği zaman bunu açıyorum ben her yerde. Seninle alakası yok. Ben her yerde bunu açıyorum. Al dinle. Bana biri hediye attığı zaman Oo, ben bunu açarım. Adam! Karı kapı adamsın! bak. <laughs> gelini, gelini, amca gelini Salmadan ölmem o ince delini Salmadan ölmem o ince delini kaybolmaz şerefli adam. Gelini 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 al ses gelini. Sarmadan ölmem o ince beni. Şey, ne? Terlikler nasıl güzelmiş? Her yerde, her yerde senin gelinlikli fotoğrafın var profil fotoğraflarında. Oo, her... Tarık abim benim, kral abim, aslan abim. <laughs> Yemeği ya. Şeref sizi görüyor musun? Yemeği alıyor ya. Nasıl seviniyor? Evet, evet. Keyifli yerde geliyor. Oo, oldu. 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 Paraları alıyor ya. Alıyor, alıyor. Yemeğe çıkıyor. Yemeğe çıkıyor. Sen de sen. çıkıyor ya şey işte, seviniyor lan. Yüme çıkıyor seviniyor seviniyor. Kimim yerine geldi la. Onur abine dua et işte. Teşekkür et Onur abine. Babasını yayına alma. Teşekkür Abi et biraz mi? Onur abine. Bak Tarık abi. Arkadaşlar Özdemir Oo, Kol'un seçmedim. son videosu abi. Özdemir Kol son videosunda kendi suratına filtre yapmış. Gerçekten yemiş He. gibi bir fotoğrafı hali var. Gerçekten mütreminin aynısı. aynısı. De hoş Lütfen Özdemir Kol'un son videosunun altına Bir dakika bir şey anlatıyorum. Bay Barlas. Aslan Teşekkür ederim. ederim. Bay Barlas. Lütfen Neyse, Özdemir abi. Kol'un son videosunun Tarık altına beyim. herkes, herkes Antep gelini yazsın lütfen herkes. Aa yok, yok yok. Olur yok. Rica olur, ediyorum sizden. Lütfen. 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 Olur, lütfen. Gelini gelini Antep gelini salmadan almadan. Tamam tamam yeter bu kadar şaka yaptım ya. Tamam. Olur. Düzeltiyorum. Şey tamam, öyle Ben yılbaşı günü karısız kalırsam sen bana şey yaparsın, şeyi parasını atarsın. Tamam ben şimdi ta hakkını vereceğim kardeşim. Tamam çok özür diliyorum. Sen sadece kötü kötü bak ekrana tamam mı? En son yaş tuttuğu gece. Altı karıncayı öldüren adam. 7 yedi, yedi. Yedi yedi. Yedi karıncayı öldürdü pardon. Hapishaneye Lütfen. niye girdiğini bilmediğimiz tek kişi. Aşkımsın sağ ol. Hapishanede bırakmayın. sadece, hapishanede sadece fotoğraf çektirdi. CikTok'un sefiri. 63 kiloda. daha. <laughs> Eskort avcısı. Oo gene buldun. Ne gene bozduk olmadı ki. <laughs> ne? Gene buldun. Hele yani, yani son saniye bir aslan attın. Onur'a böyle... Özdemir kol. bir şey söyleyeceğim. Sana hediye atan iki numaraya bakar mısın? Senin bokluğun. Yine senin bokluğun. Yine senin açtığın bir bela. Yine senin yaptığın bir şey. Kimse o helal olsun lan. Ya ne? O ne, iki ne, numara olur, kimse, olur, kimse olur, var ya olur. helal olsun lan. Ya olur. Ne sen. olacak? Beni mi yeneceksin lan? Atmadılar yenerdim atmadılar. Al. Ben gidiyorum kara abına. Tamam bana da pasla beni söyle tamam mı yayınlarda? Tamam sana bir tane şeyle direndim. Hayır heveçi sana paslayacağım hadi defol. Ben de hadi